Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kaykay parkur oyunu oynayacağız. Bunun videosunu normal ilk G S vs F B Edits kanalımda çekecektim ki limitim dolmuş. Ben de yeni kanal açayım dedim. Ve adı da I D Horeo The King oldu. O zaman başlayalım. Oğlum oyunun mekanikler çok iyi lan. Böyle mekanikler olsa keşke diğer. Yani normal Roblox oyunu. Bu kadar iyi bir mekanik yok ya. Bunun videosunu çektim de paylaşamadım. Ama ben de paylaşamadım, üzüldüm böyle kanalım. Herkes boşuna abone oldu diye. O zaman ben de gittim şey yaptım. Kanala herkes boşuna abone oldu diye. Ne? O videoyu buna yüklemeye düşünmüştüm normalde ama yani videoda silmişim yani. Mecbur <laughs> yeni video çektim. Bu arada herkese <laughs> söylüyorum. Mesela mesela ekibim, <laughs> arkadaşlarım falan. Mina, Cihangir, Lido falan. Herkese sesleniyorum. Yeni kanalım yani. Y S V S F B Edits yani limiti doldu. O yüzden yapamıyorum. Çok boş konuşmayayım. <laughs> Yoksa biliyorum bir şeyi almayacak. Yani zaten geri bildirim yaparım yani. Onlara. Neyse. Çok boş konuşmayayım. Evet arkadaşlar. Boş yapmayayım diyordum ben az, az önce. Arkadaşlar böyle videoları seviyorsanız like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın. Bu arada yukarıdaki hedefimiz elli ama abone sayısındaki yüz. Evet. Hayatımda hiç olmadı yani. G S vs F B Edits kanalımda bile olmamıştı bu kadar. Yeni kanal açtım. Bunda olur inşallah. Limit de doldu, hem o kadar da kişi izlemiyordu ama izlendi bir şekilde ve yazdığım gibi ilk çıkıyor ama Limiti doldu ve hesabı kaybettim böyle. O yüzden CapCut'tan yapmaya CapCut, CapCut işte. CapCut'tan yapmaya başladım. Hazır. CapCut'ın limiti doldu diyelim. Kanalın limiti dolmadı. CapCut'ın limiti doldu. Ben de çok üzüldüm ya, video çekemeyeceğim diye. Ondan sonrasında kanal açmaya çalıştım. Kanalda da numara istiyordu böyle. Ben de numaraya yazım yazarsam böyle para ödeyeceklermiş, öyle yazıyordu. Ben de ödeyemedim. Microsoft, Microsoft Edge'ye yazdım. Onda çıkmadı. Ben de ben de bunu yani bu kanalı açmak için şey yaptım. İnşallah yani CapCut'ta da kaybettim çünkü TikTok'tan video çekmek için e, CapCut lazım ve CapCut'tan yapmak için de yani şey ben yapmak için yani CapCut'tan yapılıyormuş işte. İşte yanlışlıkla CapCut hesabını da ona verdim. Bir tek video çekme, çekemiyorum işte. Fotoğrafların ve videoların limiti olmuş aslında. Yazı gönderebilirdim aslında. Böyle ünlüye falan görürdü ama yani CapCut'u da kaybettik yani. Ne güzel kanaldı ya. Bu kadar onurla çek- şey yapmıştım. Açmıştım ama yani. O kadar da abone gelmişti ya. Gitti hepsi. Bu arada böyle biz abone oluyoruz ondan sonra para kazanıyoruz demeyin. Ya, ya bayağı video çekmiştim ben onunla. Hiç gelmedi yani. Para gelmesi yalanmış yani. Kandırdılar. Oy. Ay geçtim. Tamam. Şöyle. Aa. Sesim giderse şaşırmayın çünkü yeni kanal böyle. Bazı aksilik çıkıyor. Oy. Tamam. Çok boş yaptım. Ben e, oyuna geçeyim. Oğlum, neyse. Hmm, buraya yaparsam yemin ederim kendimi alkışlayacağım. Evet. Eğer burayı şu an yaparsam ölmeden herkes abone oluyor. Herkes abone oluyor.
Abone olun. Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun, o kadar yaptım. Abone olun. Oğlum lan TikTok'ta da video çekiyorum bu arada ama bu da direkt adımla çıkıyor böyle. O kadar G S vs F B Edits kanalımdan şey yapmadım. Direkt Rüzgar <laughs> Kılıç yazın çıkıyor. Ve inşallah kanal ban yemez. Çünkü yani şey işte anladım siz. Yani şimdi nasıl söylesem buldum. Benim hesap böyle kanal açmama izin vermiyor, tamam mı? Ama benim kanal aman yani benim hesap da yani benim ilk normal hesabım, hiç kullandığım hesabım öyle kanal açmama izin vermiyordu. Sonra ben de S V S F B'yi açmıştım. Ama sesli videolar çektim ama bir şey olmadı yani. Buna da ban yemez diye düşünüyorum. Ama G S V S F B'den aldığım için sesleri, yani sesleri ondan almışım gibi duyarlarsa. İşte biliyorum. <laughs> Burada o kadar like gelmeyecek. Ama de, yani, yani Mina birazcık arkadaşlarımla söylemiş gibi oldu yani. O kadar direkt ilk de çıkmaması lazım yani. Cihangir falan <laughs> onlar söyledi mi acaba? Merak ettim şimdi, merak etmem değil. Burada TikTok'tan bu vid- bu videonun arka şeylerini çektim yani. Yani bu oyunun arka kayıtları çektim. Oradan <laughs> bakabilirsiniz. Arka kayıtlarda e, mesela <laughs> oyunu daha kolay yerlerde gösteriyordum. <laughs> Bir yandan komik de TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan çekiyorum. Oğlum ben çok mu boş yaptım ya? Neyse yani anlatırken eğlenmiş oldum. Soru cevap videosu gibi oldu yani. Neden yani G S V S F B'sin kanalımın kapandığını söylemek için aslında böyle bir video çekecektim. O yüzden yani arka plan <laughs> güzel dursun diye bunu ekleyecektim. Yani öyle bir çektiğim şey vardı böyle ses sesim sesim olmadan. Ben de direkt e, arkaya bunu koyarım öyle. Arkaya <laughs> sesimi koyarım anlatırım diye düşünmüştüm de. Olmadı, ben de elliye kadar yapayım yani sizi üzmeyeyim dedim. Haydi bismillah.
Ya G S vs F B Edits'ten çalmış da yani. G S vs F B Edits'i çığırmış gibi. Neyse. Yani G S vs F B Edits'i yani sahibi benim. YouTube'da video izlemez ki yani. YouTube'da izlemez. Yani bilmiyorum işte, gelmez bence. Yani şey yapmaz bence ya. Üf, kararsız kaldım şimdi. Çok mu boş yaptım? Ne desem acaba? Ne söyleyeyim size acaba? Niye anlatayım? Burada ben yarım saat düşüyorum. Bayağı boş yaptım ben. Neyse. <laughs> Yani söyleyecek bir şey kalmadı artık. Bugün videomuzun da sonuna geldik. Yani bu video birazcık şey videosu oldu. Yani bu tarz videolar <laughs> demeyeyim de yani. Cevap videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.